Evet, mübarek 3 aylara girmiş bulunduk. Geçen hafta Regaib Kandili'ni idrak ettik. Malumunuz bu 3 aylarda Regaib Kandili, Miraç Kandili, Şaban ayında Berat Kandili ve Ramazan ayında Kadir Gecesi kandilleri kutlanıyor. 3 aylar Allah Teala'nın biz Müslümanlara ikram ettiği maneviyat mevsimidir. Bu 3 aylarda yapılması gereken şey öncelikle her müminin kendisini bu mübarek zaman diliminde geçmiş günlerini kontrol ettiği bir kontrol dönemi. Bunu bu şekilde değerlendirmesi gerekir. Yıl boyunca bir Müslüman imanında, amelinde herhangi bir eksiği var mıdır, yok mudur? Yani bir muhasebeden kendisini geçirmesinde büyük fayda var. Bu mübarek günlerde bu Allah Teala'nın bizlerden istediği emirleri, farzları ve yasaklarını dikkate alarak hayatımızı daha iyi bir şekilde dini açıdan daha güzel bir şekilde yaşamasını tavsiye ediyoruz. Bu 3 aylar mübarek zaman diliminde bir mümin neler yapabilir? Öncelikle eğer ibadetlerinde herhangi bir eksiklik varsa kendisini gözden geçirip eksiklerini gidermeye çalışması gerekir ve ibadetlerini daha düzenli yapması gerekir. İslam'ın farzları olan namaz, oruç, hac, zekat, bütün bu ibadetleri daha bir dikkatle ve özenle yapması gerekir ve özellikle mümin kardeşlerimizin çok hassasiyet göstermediği zekat ve infak vecibelerini de özellikle bu aylarda yerine getirmeleri Allah indiğinde onların değerlerini artıracaktır. Toplumumuzda tabii ki namaz ve oruç konusundaki hassasiyet önemli. Fakat zekat konusunda bu hassasiyeti tam göremiyoruz. Oysa ki günümüzde dünya coğrafyasında, İslam coğrafyasında yardıma muhtaç binler, hatta milyonlarca insan var. İşte bugün örneğin Afganistan'da milyonlarca insan açlıkla karşı karşıya. Afrika coğrafyası öteden beri her zaman yardıma muhtaç durumda. Göçmenlerin durumunu haberlerde izliyoruz. Onların ülkeden ülkeye geçerken Yollarda perişan olduklarını haberlerde seyrediyoruz. Bunlar bu ümmetin çocuklarıdır. Bu ümmetin bunlara tabii sahip çıkması gerekir. Özellikle bu manevi mevsimde bu konudaki hassasiyetimizin biraz daha artması gerekiyor. Üç aylar mevsiminde başka neler yapabiliriz? Kur'an-ı Kerim, Allah Teala'nın bize göndermiş olduğu son ilahi kitabımız Kur'an-ı Kerim ile biraz daha yakınlaşmamızda fayda var. Kur'an-ı Kerim'i okumak, onu özellikle anlamak, yani özellikle anlamak bizler için bir vecibedir, bir vazifedir. Kur'an'ı iyi anladığımızda ki bu üç ayların sonuncusu Ramazan ayı, mübarek Ramazan ayında Allah Teala Kur'an-ı Kerim'i yeryüzüne göndermiştir. Hem Recep, hem Şaban, hem Ramazan ayında Allah'ın kitabına biraz daha yakınlaşmak, onu daha çok okumak, daha iyi anlamak ve hayatımıza gerçekten samimi bir şekilde, yani Allah Teala'nın bizden istediği samimiyetle onu hayatımıza geçirmek. Kur'an-ı Kerim'de temel esaslar, temel haramlar ve temel halaller bizlere açık bir şekilde bildiriliyor. Biz bunları yaptığımız zaman biz göreceğiz ki, yaşayacağız ki çok daha iyi bir dünya hayatı, çok daha iyi bir mevsimi yaşamış olacağız ve ümmete faydamız olacaktır. Ümmet derken yakın komşudan uzak komşuya, memleketimiz, dünya coğrafyası, İslam coğrafyasındaki bütün kardeşlerimizle yakın ilişki kurmak anlamında söylüyorum. Bu mevsimi, bu manevi mevsimi iyi değerlendirirsek Allah Teala indinde inşallah ikram edilen kullardan olmuş oluruz. Peygamber Efendimizin örnekliğinde ki Peygamber Efendimizin sünneti hepimize malum. Hazreti Peygamber Efendimizin güzel örnek ahlakı bizim için takip edilmesi gereken en ideal bir hayat nizamıdır. Hazreti Peygamber Efendimizin yaşadığı bir İslam'ı, yani onun sünneti seniyesi çerçevesi içerisinde yaşamaya gayret edebiliriz. Hazreti Peygamber ahlakı, güzel ahlakı, doğruluğu, dürüstlüğü, çalışkanlığı hayatında yaşamış ve ashab-ı kiramına bunu yaşayarak göstermiştir, tavsiye etmiştir. Biz de onun ümmeti olduğumuza göre onun yaşadığı gibi, onun anladığı gibi Allah'ın kitabını anlayıp onun sünneti çerçevesinde, yani Kur'ani emir ve yasakları Hazreti Peygamber'in sünneti çerçevesinde ideal anlamda Allah Teala'nın bizlerden istediği şekilde tam bir şekilde, mümkün olduğunca eksiksiz bir şekilde yaşamaya gayret etmeliyiz. Ahlak deyince sadece toplumumuzun anladığı anlamda bir cinsi konuda ahlaktan söz etmiyoruz. Yani alışverişimizde, davranışlarımızda, komşuluk ilişkilerimizde, konuşmalarımızda, sözleşmelerimizde, bütün hayatın bütün alanlarında doğruluğu, dürüstlüğü, iyiliği, adaleti yerine getirmeyi kastediyoruz. Yani ahlak, İslam ahlakı hayatın bütün karelerini kuşatan bir ahlaktır. Bu üç aylar, Recep, Şaban ve Ramazan ayları kendimizi yenileme, kendimizi kontrol etme ve nefis muhasebesi, davranışlarımızı muhasebe edip varsa eksiklerimizi gidermek için çok büyük bir fırsattır.